Ve kabine dün Başkan Erdoğan'ın başkanlığında toplanmıştı. Gündemde ise tabii ki İstanbul'u etkileyen 6,2 büyüklüğündeki deprem ve bundan sonraki atılacak adımlar vardı. Özellikle Başkan Erdoğan kentsel dönüşüm konusunda çarşamba günü AK Parti grup toplantısını işaret etti. Önemli açıklamalar, önemli mesajlar vereceğiz dedi. Gündeminde ise siyaset vardı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in 5 gün sonra İstanbul'un yolunu hatırladığını söyledi. Özgür Özel İstanbul'a dayanışmak için değil, yolsuzlukların üzerine bantla kapatmak için geldi dedi.
Ana muhalefet partisinin genel başkanı İstanbul'un yolunu ancak 5 gün sonra hatırlayabilmiştir. İstanbullular depremin şokunu atlatmaya çalışırken Sayın Genel Başkan miting yaptı. Daha önce açılan eserleri bir kez daha açtı. Ama İstanbul'un derdiyle dertlendiğini gösterecek hiçbir adım atmadı.
İstanbul'da meydana gelen 6,2 büyüklüğündeki depremin ardından hükümetin çalışmalarını eleştiren CHP lideri Özgür Özel'e tepki gösterdi. Güvenlik kamerası üzerine çekilen bant göndermesi yaptı.
İstanbul'a da dayanışma için değil, yolsuzluk soruşturmasında ortaya saçılan yeni skandalların üzerine bant çekmek için geldi. Bakın bu trajik bir konudur. Bu milletin gündeminden tamamen kopmak demektir.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısının ardından kameraların karşısına geçti. İstanbul'da art arda yaşanan depremlerin ardından başlatılan hasar tespit çalışmalarına ilişkin güncel verileri paylaştı.
Sadece deprem sonrası panik, düşme veya yüksekten atlama sebebiyle 173'ü İstanbul'da olmak üzere toplam 236 kardeşimiz hafifçe yaralandı. 22.126 bina ve 243.301 bağımsız bölümün hasar tespit çalışması gerçekleştirildi. Buna göre 1903 bina ve 28.254 bağımsız bölümün az hasarlı olduğu tespit edildi. Elhamdülillah incelemesi yapılan diğer binalarda bir sıkıntıya rastlanmadı.
Erdoğan doğal afetlere karşı birlikte çalışma çağrısı yaptı.
Dar gelirli vatandaşlarımızın konut hayalini karartmak için çabalayanlara da buradan sesleniyorum. Hiç kusura bakmayın. İstanbul sizin siyasi ikbal heveslerinize kurban edilecek bir şehir değildir. Artık bahane değil, çözüm üretme vaktidir. Gelin Hep beraber omuz omuza verelim. Yapı stokumuzu yenilemek için, kentlerimizi depreme dirençli hale getirmek için beraberce çalışalım.
Türkiye'nin nüfus artışı hızındaki düşüşe dikkat çeken Erdoğan, nüfus meselesinin artık bir beka sorununa dönüştüğünü vurguladı.
Türkiye nüfus artış hızı bakımından kritik bir kavşağa gelmiştir. Nüfus meselesi milletimiz açısından giderek bir beka sorununa dönüşmektedir. 1,51'e gerileyen doğurganlık hızımız burun buruna olduğumuz tehdit ve tehlikeyi açıkça ortaya koymaktadır.
Erdoğan, engelli öğretmenlere ise atama müjdesi verdi.
İnşallah çarşamba günü 1381 engelli öğretmenimizin atamasını gerçekleştireceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.